Evet, değerli izleyiciler, çok değerli konuklarımla bu haftada yeni bir programla sizlerin karşısındayız. Değerli konuklarım Azerbaycan'dan değerli yazar, şair ve mühendis olan kendisi, dünya diline de çevrilmiş, üç dile çevrilmiş kitapları olan on iki kitaba sahip Sona İsmailova Abbas Ali Kızı, Bakü'de yaşıyor. Burçak Karataş Ankara'da tanımayan yoktur. Onun da çok değerli kitapları var, binlerce şiirleri var. Ve bunların altı yüze yakını galiba bestelenmiş, şu an şarkı formatında dönüyor klipleri, çeşitli sanatçılar okuyor. Gamze Merve Eraslan, evet, o da Ankara'dan konuğum. O da kendisi bir öğretmen, adalet öğretmeni, aynı zamanda edebiyatçı, yazar ve şair, sanata merakı olan bir kardeşimiz. Gülay Hanım zaten İzmir'de yaşayanlar tanır, kendisi medya sektöründe, televizyonda yapımcı, sunucu ve derneklerle ilgili güzel çalışmaları var. Şimdi ben sözü Burçak Karataş'a veriyorum. Ankara'dan değerli konuğum, e, halk ozanı, e, kendisini e, sözcüklerle nasıl ifade etmek istiyorsa ama bir şiir içinde olmasını bekliyorum. Buyurun Burçak Hanım.
Tabii ki. Öncelikle burada konuklarımıza, başta size ve yüreğinde barımız bütün canlara sevgiler, selamlar sunuyorum. Geçmiş bayramlarını kutluyorum.
Aleykümselam. Sağ olun.
Ee, Türk milleti olarak ben birliğe, beraberliğe, eşliğe çağırıyorum ve onu e, birkaç dörtlükle ifade ediyorum. Diyorum ki Türk milleti.
Evet.
Bu milletin tarihi seni şanıyla gömer. Hasan Hüseyin birdir, birdir Osman'la Ömer. Sevin git diye acısı çabuk diner. Yediden yetmişine vatanım sağ olsun der. Aslanlar mekanında çakallar dem süremez. Bu vatanı sen değil yedi ceddin bölemez. Ay yıldızlı bayrağım göktedir yere inmez. Yediden yetmişine ölse de geçit vermez. Türk'ün tekbir sesinden koca cihan inledi. Bu milletin birliği nice dağlar devirdi.
Evet.
Asırlar vatan bölünmez dedi. Türk milleti asildir. Atamızdan yadigar. Şahlanma gücün yetmez. Oluruz etten duvar. Bizim damarımızda şehadet şerbeti var. Yediden yetmişine seni teşekkür ediyorum.
Vay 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 vay.
Hocam yüreğinize sağlık.
Vallahi helal olsun Burçak Karataş.
Sizlerin de yürekleri dert görmesin.
Seni kutluyorum artık. Ne diyeyim?
Təbrik edirəm. Çox gözəl söylədiniz. Çox gözəl bir e, şeir söylədiniz.
Değil mi Sona Hanım? Harika harika bir sunum.
Teşekkür ediyorum.
Təbrik edirəm. Çox gözəl şeirdir. Çox xoşuma gəldi.
Yürekleriniz, kalemleriniz daim olsun.
Evet, gören de Ozan Arif'in kardeşi zannedecek. Gerçekten güzel söyledi. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Ee, Sona Hanım, bir de sanatçı bekliyorduk bugün e, Bakü'den.
Bəli.
Sizden rica sizden rica etmiştik.
Hə, sənətçimiz hələ gəlib çıxmayıbdı.
E, sanatçı gelecekti bize bir
Hə, sənətçimiz gəlib çıxmayıbdı. Mən indi telefon zəngi açdım. Rayondadır, yoldadır. Bəlkə çatar, bəlkə çatmaz deyə düşünürəm.
e, hayırlısı inşallah yetişir. Onu da tanımış oluruz. E, çok güzel oldu.
Hə, inşallah. Bu proqramda əgər çata bilməsə, təbii ki, gələn proqramımızda e, həmin sənətçimiz və Neftçaladan, e, Neftçala şəhərindən e, çox gözəl bir yazıçımız var, şairimiz var.
İnşallah hayırlısı olsun. Evet, sizin gelmeniz bizim için çok önemli.
E, Gülqədəm xanım Mirzəzadə.
Evet.
İnşallah o birisi proqramımızda Gülqədəm xanım da qoşulacaqdır. Çox gözəl Türkiyə ilə bağlı şeirləri var, vətən, vətənimizlə bağlı.
Ee, çok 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 yaxşı olar Sona Hanım, çok yaxşı olar.
Aha, inşallah çox yaxşı, doğrudan yaxşıdır.
Ee, necəsiz? Keyfiniz yaxşıdır sizin de.
İnşallah. <laughs>
Allah sizi saklasın. Ee, Gamze öğretmen, sana dönüyorum şimdi.
Herkese merhabalar hocam tekrardan. Ee, herkese iyi akşamlar diliyorum.
Merhaba. Sağ olasın.
Umarım herkes iyidir.
Sen ne hazırlıklar yaptın bu hafta? Sen bu ekibi oluşturdun biliyorsun, el işaretlerinle falan devam falan dedin.
Herkesin sağlığı iyidir.
Arkadaşlar da sağ olsunlar e, bizi yücelttiler, geldiler yeniden programa.
<laughs> Evet. Hocam müthiş bir ekip olduk bence. Ee, sanat söz konusu sanat olunca sanat benim için aslında yeryüzünde aşkını, yani ona kavuşmak, gözlerde onu aramak, onun tecellilerinde onu aramak.
Evet. Evet.
Sanatı bu gözle görüyorum.
Evet.
Şiirlerde bu şekilde dışa vurumla gerçekleşiyor. Allah aşkının arayışı.
Evet.
Hakikati arayış, gerçeği arayış aslında.
Ee, yani bu e, şairlik tam mı oluyor hakkı aramaya başladığın zaman? Başka türlü eksik mi kalıyor?
Bakıyorsun bütün e, büyük şairlerin hepsi Yunuslara değil mi?
Olabilir hocam. Ee, evet.
Şunlara baktığın zaman Mevlana'ya, işte ona benzer pek çok ilahi yazanlar, e, dini şiirler yazanlar, yani gerçek aşkı bulanlar gerçek şair oluyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Demek ki bu e, okulda, lisede falan yazanlar tam şair sayılmıyor. Sevgililerine falan. İlla bir kademe aşmak lazım. Hak yoluna yazmak lazım değil mi?
Evet, demek ki aşılması lazım hocam.
O manada bak.
Evet.
Evet.
<laughs> Kademe kademe aşılacak demek ki.
Evet. Gördünüz yani Burçak Hanım harika bir şiir okudu. Sona Hanım da takdir etti. Sona Hanım herkes takdir etmez öyle. Çok başarılı bulduğu için galiba. Siz ne hazırladınız bize?
Şiirimin adı Portre. Sanatım. Uzaktan görünce doyasıya bakmaktı sana. Her bir anını portrelemekti benliğimde. Uykuya dalmadan önce o hareketlerini canlandırmaktı gözümde. O en sempatik bakışını, o daim benimle. Vazgeçemedim portrelerinden. Film şeridi gibi gözümde canlandırmaktan bıkmadım, usanmadım. Sen de bir başkasının sanatçısı olduğun halde vazgeçemedim sanatından. Sen de bir başkasını portrelediğin halde olmadı. Bu en güzel resmi bozamadım beynimde. Kıyamadım, elim varmadı. Düşüncelerim yetmedi portreni unutturmaya. Kalıcı değilsin, farkındayım. Olsun. Sanatım her daim benimle. Yine sürdüreceğim. Portrelerine yenilerini ekleyemesem de. Hocam böyle lirik tarzda bir şiirimdi. iki bin on yılında yazdım.
Olsun, güzel, güzel, güzel. Her şey kendi çağında güzel yazılır. Şimdi e, bu güzel şiir için size teşekkür ediyorum. Gülay Hanım, siz biraz çalışmalarınızdan bahsedin.
Genellikle
Sesinizi açtınız.
Doğru.
Evet. Siz ne yapıyorsunuz? Şu anda televizyon programı yapıyorum dediniz.
Çok
Nerede yapıyorsunuz? İzmir'de mi? İstanbul'da mı?
Hayır, yok. Televizyon programı yapmıyorum. Ara verdim açıkçası.
Ha, ara mı verdiniz?
E, emekliliğim için.
Dernek faaliyetleriniz vardı sanırım.
iki bin on üçten beri.
Basında.
Bunlar, evet, onlar devam ediyor.
Evet.
E, olsun, dernek olsun, onlarla ilgili
Evet.
çalışmalarımız devam ediyor söyleyeyim. iki bin on üçten beri e, ben İzmir Büyükşehir Kent Konseyi e, tiyatro grubunda
Hı hı.
oyunculuk yapıyorum. Gelmemişsinizdir belki. Artık Kadın Meclisi'nde de üyeyim.
Yok.
Orada da çalışmalarımız oluyor.
Ben sizin film çevirdiğinizi de biliyorum.
E,
Değil mi? Birkaç senaryoda oynadığınızı hatırlıyorum.
sürekli bir sinema filmlerimiz, evet, hatta birlikte de bir kısa filmde oynadık sizinle.
Evet, denk gelmedik, denk gelmedik, setlerde denk gelmedik ama sonunda evet öyle olmuş.
Ben onu hatırla-, hatırlamıyordum değil, benim de.
Evet.
Evet. Evet, e, birlikte şey, sizin bir fotoğrafçıdaki rolünüz vardı. Ben çiçekçi kızdım.
Evet. Ben ben patrondum orada.
E, ama Harun Bey onu klibine koymuş.
Ben patrondum, evet. Evet, o filmde ben patrondum, doğru.
Evet. <chuckles> Çok doğru. Ama onun yanı sıra bizim e, geçen sene bir e, korku filmimiz çıktı uzun metraj sinemalarda. E, Cinli Nazar diye. E, gayet de güzel bir filmdi. E, onun dışında da dizilerde falan oynamışlığım var.
Yani e, pek çok alanda tiyatro, sinema, televizyon, doğru mu?
Reklamlarda oynamışlığım var.
E, bir de kooperatifçilik falan, kadınların kadınların kurduğu kooperatif falan değil mi?
Evet, evet. Medya diyelim.
Bir de o var yani, bir de o hizmetleriniz var sanırım.
Evet, kadın kooperatifimiz var. Yakamoz Kadın Kooperatifi. Yani
Evet. Allah muvaffak eylesin.
e, evet, çabalarımız oluyor. Evet, e, gerçekten de hani e, kadınlar için bir
Evet.
şeyler yapmayı seviyorum açık oluyor.
Evet.
Elimizden geleni yapıyoruz. Bir de e, şey, mobilya sektöründeyim şu anda da. Sigortamı doldurup emekli olma peşindeyim.
Evet. Yani sanat işleri yaparken bir de gerçek hayatta hayat sağlama almak peşinde olmak lazım. Onu da güzel düşünmüşsünüz. Çünkü günümüz şartlarında e, zor yani hayat şartları.
Ondan sonra bir e, evet, çok zor, evet.
E, ayrıca sürpriz oldu gelişiniz. E, haberimiz olsa sizi e, tanıtımlarımıza eklerdik. E, gerçekten gruptaki bütün arkadaşları ben e, değerli buluyorum.
Ee, yok ben
E, olsun haftaya inşallah veya başka bir programda olur.
e, emin olmadığım için söyleyemedim.
Evet, evet. Tabii bayramüstü gelen gideniniz vardır, doğrudur.
İnşallah.
Bundan sonra artık gördünüz yani burada sanat konuşuluyor.
Şiirlerim var. Ben de bir kere şiirine katılmak isterim.
Ee, burada şimdi her e, televizyonda her partinin televizyoncuları var, gazetecileri var. Ee, örneğin ben A partisinden birini çağırdığım zaman yedi sülalemi araştırıyorlar. Eğer o A partisine bir tek kısa sözcük ettiysem o filan zaman böyle, böyle bir kelime kullanmış, gitmeyin derler ona.
Hı.
B partisine desem o da öyle.
Evet.
E, bir de bir şey demediğimi düşünün. E, tamam bize çatmamış diyorlar. E, ne yapalım? Bir il başkanlığından izin alalım. Biz televizyon programına çıkabilir miyiz? O yetmedi bölge, yetmedi Ankara, Ankara yetmedi işte genel başkan. O dönecek gelecek de bir tane siyasetçi alacağız. Onlar istediği soruları soracağız. Nalet gelsin öyle gazeteciliğe, televizyonculuğa hiç tarzım değil. Hiç değil. Hiç sevmem öyle şeyleri.
Öyle yani.
O yüzden en sevdiğim şey böyle değerli sanatçılarla Sona Hanım gibi buyurun e, Türkiye'ye e, yılda bir iki tane programa geliyor. Büyük programlara belediyeler konuk ediyor.
E, işte yazdığı bir şiir vardı. E, geçen hafta okudu. Yorumlar gelmiş. O şiirin tamamını lütfen Türkçe olarak bize atın. Ezberlemek istiyoruz falan gibi. Çok başarılı sanatçılar, Burçak gibi, öğretmen kızımız Gamze Hanım gibi gerçekten çok değerli insanları burada halka tanıtmak varken o insanlara zaman harcamak benim gibi insanın için çok büyük bir lükstür. Asla harcamam. Böyle değerli sanatçılar benim için daha yücedir. Her zaman buradan sesleniyorum.
Hocam.
Buradan il başkanlığına ses gitsin, oradan bölgeye, oradan Ankara'ya, genel başkana, sonra dönüp bana gelsin. Cevabını da versinler, sıkıntı yok. Sona Hanım, e, neler yapıyoruz bu ara? Sürekli sizi toplantılarda, e, istişarelerde görüyoruz, takip ediyoruz. Neler var, neler yok? Ermenistan'ın durumu nedir?
Hə, Zakir bəy, <laughs> doğrudan da bugün yenə də toplantıdaydım. E, saat ikidə getdim, altıda çıxdım. Yəni yenə də çata bildim. E, və bu arada e, mənim şeirimi bəyənən bir xanım var idi.
Hı-hı.
Yazmışdı ora. Və şeiri sizə atdım, Türkiyəm şeirini ki, göndərəsiniz. Tamam, təkrarlayacağam. Mənim e, Batı Trakyadan olan şair dostum var. O şair dostum da bizim kimi köçkündür əlbəttə ki.
Evet.
Mən onun üçün bir e, şeir yazmışdım. E, onu oxuyacağam.
Bizim için yazan yok Burçak.
İllərin ağrı acısını
Allah Allah sana ne diyeyim Burçak? Evet, söyle buyurun.
İllərin ağrı acısını mərd mərdanə o da sinədə sinə gəribdi. O da bizim kimi acı çəkibdi. Və inanma, inanmalıyıq adlı bir şeir yazmışdım ona. Tarix geri dönüb istəməsək də.
İnşallah.
Acı həqiqətlər yalana dönür. Bəzən gözümüzdə gül açan dünya şərin fitvasında talana dönür. Taleyin həyata saldığı çığır, ürəyə köz salan çağ qədər olur. Kişilik məktəbi keçən insanın səbri, dözümü də dağ qədər olur. Mənim də bəxtimə köçkünlük düşüb. Mən də dərd əlində naçar qalmışam. Bəzən elə olub, gülmək yerinə ağlar gözlərimə düçar qalmışam. Əslində sınanmalıyıq. Bir gün doğma yurda dönəcəyik biz. Buna Allah qədər inanmalıyıq. Buna Allah qədər inanmalıyıq.
Çok güzel. Evet, Allah razı olsun sizden.
Bunu mənim e, Batı Trakyadan olan şair dostum üçün yazmışdım.
Maşallah. Yüreğinize sağlık.
Və bu kitablarda da çıxıbdır. Bir yeddi səkkiz dənə e, ölkələrin kitablarında dərc olunubdur. E, təbii ki, qarşısında biraz yazı da yazmışdım və sonra da bu şeiri yazmışdım. E, doğrudan bunu yazanda biraz da kövrəlmişdim. Sanki özümü görmüşdüm. E, təbii ki, Batı Trakyada da çox olaylar olubdu. Onlar da bizim kimidir. Dinlədiyiniz üçün təşəkkür edirəm.
Sağ olun. Zaten Türklerin e, Türklerin her
Yüreğinize sağlık hocam.
Hiç susmasın.
tarafta o bahtsızlığı var ki hem Batı Trakya'da var, her tarafta var.
Harikaydı.
Hem güneyde var, hem kuzeyde var, hem doğuda var.
Her taraftan bir zulme uğruyorlar. Düşün, bir avuç e, Ermeni bile koskoca Azerbaycan'a neler çektirmeye çalıştı. Evet. E, peki e, bu son dönemlerde bir huzursuzluk var mı? Azerbaycan'la Ermenistan arasında bir sıkıntı var mı? Bizim oradaki temsilcimizsiniz.
E, sıxıntılarımız təbii ki, hər zaman olur. E, heç kəsmir ki, sıxıntı davam edəcək.
Evet.
Mənim yadıma gəlir, mən o zamanları e, gənc idim. Çox-çox üzr istəyirəm ifadəm üçün.
Estağfurullah. Estağfurullah. Buyurun.
E, İnsanlar deməzdilər. Heç vaxt bizi ermənilər Azərbaycanlı deməyiblər. Bizə türk deyiblər. Türk, ancaq türklər.
Evet.
Türk çıxmağı əlaqəmiz, onlar çox onu heç yaxşı qarşılamazdılar. Və mənim yadıma gəlir ki, mən e, gənc vaxtlarım idi. Bir xəstəxanaya getdim, düşdüm uşaqla, e, oğlum balaca olan zaman. E, orada hamısı ermənilər idi, təkcə Azərbaycanlı olan mən idim. E, çox böyük bir əziyyət çəkdim orada. E, artıq bizim o dönəmlər idi ki, bizi köçürmək dönəminə düşübdü. Uşaq xəstədir, məcburan mən e, şəhərə, Yerevanın özünə aparmışıq. Gəncəm. Artıq ara kəsildi, heç kəsi qoymadılar yanımıza gələ. Yəni biz gedə, bizim yanımıza xəstəxanaya gəlməyə qoymadılar. Xeyli vaxt aramız var idi şəhərlə kəndin arasında. O zaman e, bir mənə çox pis gün verirdilər orada, həmən xəstəxanada. Uşağımı görməyə izin vermirdilər. Sonra mənim özümə çox belə pis baxırdılar, türk deyə söyüş eləyirdilər. Qadınlar, kişilər yox idi orada, ancaq analar idi. Erməni anaları bir dənə türk nənə.
Yani Ermeni hanımlar küfür ediyordular. Evet. Ondan sonra millete demokrasi dersi verirler.
Hə, çox özü çox,
Evet.
hə, çox, çox, çox e, pis söyüşlər eləyirdilər. Mən sadəcə evladıma görə
Evet. Evet. Yazık.
mənə bir e, xanım, ya, həkim yardım elədi. Həkimdir. Mən heç çörək yeyə bilmirəm, çünki yeməkxana xəstəxanadan biraz aralıdır. Ormanın içindədir, meşənin içindədir. Mən yemək zat yeyə bilmirəm, heç nə eləyə bilmirəm. Çünki körpəmi buraxıb gedə bilmirəm, üzr istəyirəm ki, bunu öldürəcəklər deyə, öldürəcəklər. Bəzən verirlər, bəzən vermirlər.
Of of.
Bir türk həkim, həkim türk deyil, ermənidir, amma Türkiyədən getmiş ermənidir. Məni çağırtdırdı e, yanına. Mən uşağı yaxşı baxacağam, yaxşı dirildəcəyəm, mən Türkiyədən gəlmişəm. Türk dilində necə gözəl danışırdı və o türk dilində danışdı, mənə dedi, sən rahat ol, mən səni buradan qaçıracağam. Və o mənə o zamanları yardım elədi. Həmən o otağında mənə yemək verdi yedim ki, ye dedi, qorxma, ye. Və uşağını da dedi, mən yaxşı eləyəcəyəm, amma gecənlə sizi qaçıracağam. Və gecənlə bizi qaçırdı.
Yani orada yaşanan bir an, bir gün, bir saat, bir kitap olabilir değil mi?
Biz
O acıları yaşayan insanlar var orada.
getdik, bir romanım var o haqda.
Evet.
Amma çox təəssüf ki, hələ əl yazmasında qalıbdır. Onu mən üzə çıxara bilməmişəm. Çünki orada bəzi məqamlar var, ailə söhbətləri filanlar var. Onların adları şərt olmalıdır, dəyişməliyəm. O isə mənə biraz vaxt aparacaq deyə hələ qalıbdır.
Yoksa hazır hazır kitap var diyorsun.
Yazmışam, romanım hazır.
Evet.
Hə, o da hazırlanacaq, onu sadə yığacağam və çapa gedəcək. Bir də adlar dəyişməlidir.
Evet, programımızın e, ayırdığımız süre son beş dakika.
Elə
E, bu beş dakikada e, bir şeylerden bahsetmek isteyen varsa zamanı iyi kullanalım. Burçak Hanım, söylemek istediğin bir şey var mı?
Ben Sona Hanım'ın acılarını, Sona Hanım'ın acılarını paylaşmak istiyorum.
Bakü'nün, Azerbaycan'ın e, acısını paylaşıyorum. Ben çok üzülüyorum kardeş vatanın bu çektiği sorunlar, acılar.
Bütün coğrafyadaki acıları paylaşıyoruz. Evet, hep birlikte.
Temennimiz kardeşlik, barış, huzur. Onlar için de aynı temennileri diliyorum. Çok güzel de bir e, kalemi var. Kutluyorum.
təşəkkür
Evet, evet. Kesinlikle,
Sevgi.
Evet.
kesinlikle.
edirəm hər kəs, hər birinizə təşəkkürümü bildirirəm. Hər
Hocam, e,
Kesinlikle bir dünya çapında
birinizi çox istəyirəm.
evet.
yazardır. Evet, takip ederseniz anlarsınız. Gerçekten çok başarılı.
Evet.
Kendi ülkesinde de çok üst düzeyde temsil yetkileri olan bir başkanımızdır. Sağ olsun, var olsun. Biz de gurur duyuyoruz onunla. Gamze Hanım, siz de
Ə,
Biz de çok memnunuz. Biz de çok memnunuz e, hocamızı tanıdığımız için.
sağ olun.
E, maalesef e, yer dünyada hem Müslümanlar hem Türkler e, büyük zulümler altında aslında yıllardır, yani yüzyıllardır böyle. En büyük temennim birlik ve beraberlik benim.
Əlbəttə, çox sağ olun.
En büyük duam.
Birliyimiz möhkəm olsun.
Sağ olun.
E, asıl bayramları o zaman kutlayacağız diye düşünüyorum. Hani bayramı da atlattık, hani taze atlattık ama e, bizim asıl bayramımız e, birlik içinde olduğumuz bir bayram olacak
Dün
Turan
Gamze Hanım, dün,
İnşallah.
birliyimiz olacaq.
dün konu bayramdı. Avrupa'da bir yayınımız vardı. Ben ağzıma geleni demişim bu kurban hakkında. İşte depolara sıkıştırmak, bir sene kullanmak, fakir fukara, dinden başlamışım. Kendimi tanıyamadım. Kızınca ben de demek ki şaşırıyorum. Neler demişim neler. Bayram konusu da gerçekten e, o da güzel bir konu. Bir gün işlemek lazım onu da. E, size de çok teşekkür ediyorum.
İşleyelim hocam. Birlik beraberlik konusu olabilir. Ben çok teşekkür ederim hocam.
Evet, evet.
Hepinizin ağzına sağlık, yüreğinize sağlık.
Sağ olun. Haftaya inşallah çok daha farklı konu olacak. Farklı konuklarımız da gelecek. Bakın bu hafta Gülay Hanım eklendi. Haftaya Samir Bey de gelir. Belki bize bir tane Azeri parça da söyler. Çok başarılı bir sanatçı.
İnşallah. Həftəyə, üzümüzə gələn həftəyə Azərbaycandan yeni qonaqlarımız olacaqdır deyirəm.
Evet. Sen bizim oradaki temsilcimizsin Sona Hanım. Tabii ki sen orada uygun gördüğün herkes doğal davetlimizdir. Sıkıntı yok o konuda.
İnşallah.
Sağ olun. Gülay Hanım, bir şeyler söylemek ister misiniz?
Evet, e, ben de Sonay Hanım'ı yürekten kutluyorum. Gerçekten acısını paylaştım şiiriyle de olsa.
Çox sağ olasın.
Benim Azerbaycanlı çok arkadaşım var. Hatta e, onu da aramızda gördüm.
Artık uygun olursam tabii ki. Ben uygun olursam tabii ki. E, şu anda temsilcimiz Sona Hanım olduğu için e, Azerbaycan'da e, o bizi temsil ediyor.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olsun, eksik olmasın. Devam edeceğiz.
Çox sağ olasın.
E, ben arkadaşlar size bir sürpriz yapacağım. Ben de bir şiir yollayarak, tabii ben sizin gibi böyle ne cesaretim ne yüreğim var. Ben ancak banttan yayınlarım size. E, hepinize sonsuz teşekkürler ediyorum. Birlikte atladığımız bir şey vardı geçen hafta.
Estağfurullah. Kaleminiz çok kuvvetli. Ben takip ediyorum. O kısa kısa sözler de çok vurgulu. Kurşun gibi hem de.
E, benden bahsediyor Burçak Hanım.
Yüreğiniz daim olsun.
Benden bahsediyorsun.
Evet, evet hocam.
Başkası. Aa, teşekkür ederim. Valla sen e, bu şiirin Naim Süleymanoğlu'sun. Kimse seninle atışmasın. Ben sana söyleyeyim. Kim uğraşırsa zarar eder.
Estağfurullah, estağfurullah.
Sende ne cevherler var ben biliyorum. Yıllardır tanıyorum seni. Maşallahın var. Allah nazardan korusun. Ben e, sessiz kalacağım, sessiz kalacağım.
Allah razı olsun.
Size bir sessiz gemi şiiri göndereceğim. Atladığımız şey de şuydu. Ee, biz kimsenin bayramını kutlamadık geçen hafta. Bugün de son gün farkıyla hemen saat birkaç saatimiz kalmışken e, bütün dünyada yaşayan Müslümanların e, geçen Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Gelecek bayramlara sağlıkla, huzurla, neşeyle kavuşmalarını diliyorum. Kendim ve konuklarım adına e, nice bayramlarda yeniden buluşmak üzere diyorum. E, ve size şiirimi gönderip kapatıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Hepiniz şeref verdiniz. İnşallah haftaya gene hep beraber burada mıyız? O işareti bekliyorum Merve, Gamze. Heh,
Buradayız hocam.
İnşallah.
tamam, Gülay da burada.
Ee, Zakir Bey.
Buradayız hocam. Ekip şahane.
Zaten Burçak'la Sona Hanım'ı kovalasak gitmez. Onlar bizi biliyor, biz onları biliyoruz.
<laughs> Zakir Bey.
Sizler burada oldukça ben de buradayım. Ömrüm yettiği sürece.
Zakir Bey, öz adımdan, öz adımdan Azərbaycan təmsilçisi olaraq bu gözəl xanımları təşəkkür eləyirəm.
Sağ olasın. Allah razı olsun. Sağ olasın.
Azərbaycanda onları ayırlamaqdan qürur duyaram. Hər kəs Azərbaycana göz
Sen yaparsın sonra sen Türkiye'nin hepsinde ağırlarsın orada. Ben seni biliyorum.
qarşılayaram, yola çağıraram, öpərək gözlərindən, gözəl gözlərindən,
Hem de hem de yıldızlı yerlerde ağırlarsın. Çok teşekkür. Sağ olasın. Bana sıra bırakmayacaksın. Şiirim bitecek. Arada kaynayacaksın hanım.
ürəklərindən öpərək.
Sağ olun. Kucak dolusu,
Buyurun Zakir Bəy, buyurun deyin.
kucak dolusu, yürek dolusu saygılarımı, selamlarımı yolluyorum. Yahya Kemal Bayatlı'dan çok güzel bir şiir. Sessiz Gemi.
Bunu seslendireceğim. Sessiz gemi. Artık demir almak günü gelmişse zamandan, meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan. Hiç yolcusu yokmuş gibi sessizce alır yol. Sallanmaz o kalkışta ne mendil ne de bir kol. Rıhtımda kalanlar bu seyahatten elemli. Günlerce siyah ufka bakar gözleri nemli. Biçare gönüller, ne giden son gemidir bu, hicranlı hayatın, ne de son matemidir bu. Dünyada sevilmiş ve seven nafile bekler. Bilmez ki giden sevgililer dönmeyecekler. Birçok gidenin her biri memnun ki yerinden, birçok seneler geçti, dönen yok seferinden. Yahya Kemal Bayatlı.